Gidebilirsin kalbimdeki benimle yüzleşerek, hayatını dilediğin gibi yaşayarak, hayatıma gözlerinde son vererek, hayatın acımasız vurgununu kalbimdeki sen olduğunu unutmayarak, elleri ayakları kelepçeli bir mahkum gibi çaresizliğimi bilerek gidebilirsin seni kalbimden sökerek. Yıldızlar gecesine aşık, bir bir kayıp gidiyor. Balık denizine aşık, rakı masasına meze oluyor. Ateş közüne aşık, kül olup rüzgara karışıyor. Gözlerim gözlerine dokunmaya kıyamıyor. Gidebilirsin, bensiz bir hayat seni bekliyor. Gidebilirsin, hayal dünyasındaki aşkımızı yetim koyarak, seni seven garibi öksüz bırakarak. Şiirimin her kelimesi yüreğini yakar. Gidebilirsin, kalbimi yarım bırakarak. Semayı açtığım avuçlarıma aminim olarak, dilek ağacındaki dileğimizi kurutarak, gönül tesbihimdeki sabrı emanet bırakarak. Gidebilirsin, hayatımdaki en büyük sabrım olarak.
Güneşi çalınmış gecelere sığınır ruhum. Çöl sıcağında damla damla yağar. Gözlerim, esirin olduğum hayatta senin eserin. Gidebilirsin. Durağını şaşırmış bir yolcu gibi. Hayata küsmüş berduş gibi. Tedavisi olmayan hasta gibi. Gidebilirsin. Mezarını arayan ceset gibi. Mezarını arayan ceset gibi.